Peki bu hekim azlığından endişe etmeli miyiz?
Kesinlikle etmeliyiz. Kanser çocuklar için çok kritik, yetişkinler için çok kritik.
Türkiye'de çocuk hematolojisi uzmanı sayısı azalıyor. Kanser hastası çocuklar daha da risk altında. Hematoloji Derneği açıkladı.
Bu durum düzelmezse, alttan yeni yetişen bir ekip olmazsa, kıdemli hocalarımız emekli oldukça önümüzdeki on yıl içinde ciddi sorunlar yaşanacak. Şu anda pediatristler bunu çok derinden yaşıyorlar. Yani bunun acilen düzeltilmesi ve bu konuya el atılması gerekiyor.
Andıç Bir Gün Gazetesi'nden Sibel Bahçetepe'ye verdiği rakamda son yıllarda açılan altmışa yakın pediatrik hemo-onkoloji kadrosuna yaklaşık iki başvuru yapıldığını söyledi. Benzer bir tespit de hematoloji uzmanı Profesör Doktor Mustafa Çetiner'den geldi. Özellikle de yoğun çalışma şartları ve emekliliğe yansımayan adımlar hekimleri bu zorlu alandan uzaklaştırıyor.
Siz mesela bir hematoloğa günde yüz hasta baktırırsanız, bu kadar uzmanlık gerektiren, yani merhaba güle güle süresinde bir hastaya baktırırsanız, kimse bırakın bu ekonomik zorlukları, hekime şiddet gibi sosyal konuları, hekimlik açısından da bir tatmin e, mümkün değil.
Hematoloji kan hastalıklarının yanı sıra dalak ve kemik iliği gibi kan yapıcı organların hastalıkları ile de ilgili bir dal. Dahiliye bölümünün yan dalı olan hematoloji, çocukluk çağı kanserleri arasında en yaygın tür olan löseminin tedavisinde kritik bir bölüm. Eğitim süreci de diğer bölümlere kıyasla uzun.
dört ya da beş yıl süren bir temel eğitim, yani pediatri ve iç hastalıkları eğitimi ve onun üstüne genellikle üç ya da dört yıl süren e, bir e, hematoloji ve onkoloji eğitimi. Yani bütün bunları üst üste eklediğinizde e, bu süreler yasal olarak daha kısa olabilir ama bitirmek, işe başlamak filan bütün bunların hepsi uzun zamanlar alıyor.
altı yıl tıp fakültesi, dört beş yıl süren çocuk hastalıkları veya dahiliye eğitimi, sonrasında iki yıla yakın mecburi hizmet takiben üç yıl hematoloji ve hematoloji sonrası yeniden iki yıla yakın mecburi hizmet olmak üzere yaklaşık on yedi on sekiz yılda bir hematolog veya hemato-onkolog diplomasına sahip olunmakta. Eğitim sürecinin uzunluğu ve diğer birçok sebep hekimleri bu bölümden uzaklaştırdı.
Genç hekimlerin ilgisi giderek düşüyor. Bunun birçok nedeni var. Ciddi bir eksiklik yaratacağını düşünüyorum zaman içerisinde.
Türkiye'de dört yüz elli yedi erişkin hematoloji uzmanı bulunurken yedi yüz seksen de çocuk hematolojisi uzmanının bulunduğu belirtiliyor. Profesör Doktor Mustafa Çetiner, profesör olarak genç hekimlerin bölümden uzaklaşmasından endişeli. Bu nedenle bir adım atılması en büyük beklenti.
Özellikle de hematoloji bölümü için e, az önce de tekrarladınız ama özellikle hematoloji bölümü için özendirmek için e, genç hekimleri de mecburi hizmetin kaldırılması ya da kısaltılması gibi bir talep Var mı ya da sizce talep ne?
Meslek onurlarını e, zora sokmayacak, ekonomik olarak e, altyapılarının sağlanmasına çalışılacak bir altyapı lazım.